Verelim, Yavuz'a geçelim. Yavuz, sen nasıl gördün? Yani sigortacı gözüyle nedir?
Ya, e, şimdi tabii e, düşündüklerimiz, kodladıklarımız, yazdıklarımız hepsi doğru. Hepsi masada doğru. Fakat sahaya ve bölgeye gittiğinizde, gittiğimizde şunu görüyoruz. E, bir şeyi ihmal ediyoruz. İş sürekliliği planlarında, risk yönetim planlarında, işin devamlılığını sağlayacak teknik aksiyonların e, sürdürülebilir olmasını kılmak adına insan faktörü. Bizim, benim sahadan aldığım en önemli ve en önemli geri bildirim bu. Çünkü sanayicilerimiz bugün bence böyle büyük iki deprem, ardışık iki deprem ve deprem sağanağının etrafında sanayi tesislerimiz e, oldukça dirençli ayakta kaldılar. Evet, zararlar, hasarlar yok mu? Var. E, Türk sigorta sektörü de çok önemli bir görev icra ederek süratle bu hasarları tasfiye edecek ve ödeyeceğiz. Ama iş sürekli planları da var. Ama birkaç örnek vereyim ve maalesef bazı şehirlerimizde işte e, aile birliği, mesela iş sürekliliği planlarında aile birliğini ihmal etmemeliyiz.
Tabii tabii.
Çünkü önce canımız, ailemiz, daha sonra bunları güvenli bir noktada tuttuktan sonra işe geri dönebiliriz. Bugün bölgedeki en temel problem nitelikli iş gücünün kırk beş gündür olmaması ya da gelecek için tehdit altında olması.
Hı hı.
Mesela iş sürekliliği planlarında buna dönük eylemleri olan da var, olmayan da var. Örnek vereyim, tesisinin arkasında hemen deneyimiyle daha önce de bu işleri yaşamış, bu gibi sorunları yaşamış yatırımcılar, sanayiciler kendi konteyner kentlerini kurarak işçilerini ve aileleriyle beraber kreş kıvamında konteyner kentler, kreşlerle beraber bir yaşam alanı kurarak hemen geri dönmeye çalışanlar var. Şimdi bu bir şey çok önemli. Öğrendik insan faktörünü. Ee, diğer önemli başlık özellikle kurumsal sigortalar açısından, yani biz hep risk yönetimini, işte binanın deprem olan dayanıklılığını inceleriz. Ee, yangın önlemlerini inceleriz. İşte doğal afetlerin diğer bütün e, yaratacağı etkilere karşı risk analizi yaparız. Fakat iş sürekli planlarında insan faktörünü atlamakla beraber, açıkçası böyle bakıyorum, hepimiz böyle bakmalıyız. Bir de aynı tür hasarla bütün sanayi tesislerinin karşılaşması durumu, yani deprem. Bugün Maraş'ta tekstil, iplik ve dokuma.
Evet.
Bütün tesislerdeki hasar türü aynı. Evet, bazı binalarda yıkılmalar vesaire var ama hizadan kaçan makineler. Bütün makineler aynı şekilde neredeyse tamir edilecek ve aynı tür teknisyenlere ve aynı yedek parçaya ihtiyaç var. O zaman Maraş sanayi bölgesinin kendi içinde bir afet sonrası sürdürülebilirlik planı çerçevesinde nitelikli teknisyenlere hızlı nasıl ulaşırızı çalışması lazım. Biz sigortacılar olarak bunu sormamız lazım. Erdem Beyler iş sürekliliği planlarını çalışırken evet Afet oluştu. Daha sonrasında buraya hizmet verecek teknisyenler, yedek parça, işte deneyim hazır mı? Bunu sormamız lazım. Bence bu deprem, bu deprem e, sağanağı e, yörede gördüğümüz e, en temel farklılık bu benim açımdan. Buraları tam hazır etmemişiz. Ama işin açıkçası büyük bir afet yaşandığını da kabul etmemiz lazım.
Peki.